Merhaba, hoş geldiniz. Altın için sıkıntılı bir dönemin içerisindeyiz. Peki bu sıkıntı, yani zirvesine göre gerileme, yataya geçme ve yükselememe hali ne zamana kadar devam eder? Ne olursa trend kırılması anlamına gelebilir. Bu yayında bunu ve biraz da sepet yapmanın önemini konuşacağız. Yatırımlarınızı çeşitlendireceğiniz bir sepet oluşturmak sizi çok kısa sürede büyük kazançlar sağlamaktan alıkoyabilir. Ancak diğer yandan riskinizi düşürüp stres azaltır ve büyük kayıplarla karşılaşmanızı önler. Bir derviş huzuru verir size. Eğlenceye, dinlenceye ve kendinizi geliştirmeye daha çok zaman ayırabilirsiniz. Sepet yaptığınızda piyasalardaki gelişmeler, dönemsel iniş ve çıkışlar sizi çok fazla üzmez, çok fazla etkilemez. Tam tersine bu dönemsel hareketleri yatırımlarınızı değiştirmek ve çeşitlendirmek için bir fırsat kapısı olarak görmeye başlarsınız. Örneğin altının çok yükseldiği bir dönemdesinizdir. Karınız iyidir. Satış yapmayı ve yatırımınızın bir kısmını başka alanlarda değerlendirmeyi düşünüyorsunuzdur. Ancak henüz son kararınızı vermemiş, tetikte bekliyorsunuzdur. İşte böyle bir anda küresel çapta siyasi ya da ekonomik bir çalkantı yaşanır. Altın güvenli liman pompasıyla yükselişini hızlandırır ve bir de bakarsınız ki, örneğin platin diyelim, bu yükselişe iştirak etmemiş ve altın platin oranı çok yükselmiş. İşte bu yatırımınızı dönüştürmek ve çeşitlendirmek için bir fırsat anı olabilir. Altın ve platini örnek olarak kullandım burada. İki gün sonra gümüş, dört beş gün sonra platin yayını yaptığımda bu yatırım türlerinin birbirlerine orantılandığı grafikleri ve ne derece fırsat sağlayıp sağlamadıklarını çok daha ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Bir yatırımınızı sattığınızda o mutlaka çok daha yüksek değerlere çıkacaktır. Çünkü asla zirveden satamazsınız. Bu parayı alıp yeni bir yatırım çeşidine yatırdığınızda o mutlaka çok daha düşük değerleri görecektir. Çünkü asla dipten alamazsınız. Burada önemli olan orta uzun vadede bu iki yatırım aracından birisi yukarıda diğeri aşağıda hangisinin daha iyi getiri sağladığı ya da hangisinin daha az düştüğüdür. Elbette garantisi yok ve bekleme süresi düşündüğünüzden çok daha uzun olabilir. Ancak şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki büyük olasılıkla aşağıdan alım yaptığınız yatırımınız belirli bir vade sonrasında yukarıdan satış yaptığınız önceki yatırımınıza göre çok daha fazla kazandıracaktır. Alış ve satış zamanlarını kollayarak yürütülen bu yöntemi derviş stratejilerinin bir türü olarak değerlendirebiliriz. Çünkü kısa vade için değil, orta uzun vade için uygulanır. Profesyonel yatırımcılar ve özellikle günümüzün yapay zeka alım satım botlarına karşı kısa vadede kazanmak neredeyse olanaksız. Fakat orta uzun vadede bu rakiplerinizi yenebilirsiniz.
İki tür derviş stratejisi bulunur. Birisi istifçi derviş, diğeri yatırımcı derviş. İstifçi dervişler genellikle kendilerini tek bir yatırım aracına aşkla bağlarlar. Dolayısıyla onlar için satış kararı almak çok zordur. Yatırımlarını bir sepet mantığı içerisinde çeşitlendiren yatırımcı dervişler için ise bu kararı vermek kolaylaşır. Yatırımcı olmanın temel koşulu alış yapmak değil, satış yapmaktır. Bu kapsamda yatırımcı dervişler yalnızca sepetleri içerisindeki yatırımlarının değil, alış fırsatı kolladıkları diğer yatırım çeşitlerinin grafiklerini de takip ederler. Ve bu takibin en iyi yöntemi altın gümüş, altın platin, gümüş platin, altın BIST, altın Dow gibi oranları gösteren grafikleri izlemektir. Altının BIST endeksine oranı ve altının A B D Dow endeksine olan oranlarına bu yayında bakacağız. Diğerlerini sonraki yayınlarda inceleyeceğiz. İlk grafiğimiz aylık kapanış rakamları ile oluşturulmuş bir grafik. Altın yükselişine başladığı iki bin yirmi iki senesinin Eylül ayından günümüze kadar olan dönemde ons başına dolar olarak yüzde doksan yedi kazanç sağlamış durumda. Yani iki buçuk sene içerisinde iki kat yükseldi. Kasım iki bin yirmi dört tarihinden bugüne dek olan getiri bile yüzde yirmi beş seviyesinde. Bu çok keskin bir yükseliş. Yani bir süre için gerilemesi ve yataya geçmesi son derece normal aslında. Bu duruma bir de günlük grafik üzerinden bakalım. Özellikle iki bin yirmi üç Eylül'den sonra gittikçe ivmesi artan yükselişe dikkat ediniz. yirmi iki Nisan tarihinde üç bin beş yüz ile zirveyi bulduk. Ben sene sonuna kadar olan dönemde iki bin dokuz yüzün altına inilmeyeceği ancak üç bin beş yüzün de üzerine çıkılamayacağını tahmin ediyorum. Yani üç bin beş yüz üzerindeki hedefler iki bin yirmi altı ve sonrasına kalacaktır düşüncesindeyim. Bunun nedenlerine aşama aşama geleceğiz. Birinci nedeni orta hat grafiği üzerinde izliyoruz. Piyasa değerinin ve orta hattın logaritmik ölçeklendirildiği bu grafiğe göre altının orta hat değeri üç nokta kırk yedi. Bu değer gümüş için iki nokta kırk dört, platin için ise bir nokta yirmi altı olarak çıkıyor karşımıza. Yani altının bir süre yükselişini hazmetmesi gerekiyor. Piyasa değerinin ve orta hattın her ikisinin de A B D enflasyonuna göre düzeltildiği şimdiki grafikte ise altının orta hat değeri iki nokta elli beş. Gümüş için bu değer bir nokta kırk, platin için ise sıfır nokta altmış altı. Orta hat değerleri diğer metalar ile karşılaştırma yapmayı kolaylaştırması açısından önemli. Eğer üst ve daha yüksek mertebedeki üyelerimiz ayda bir adedi aşmayacak şekilde benden talepte bulunurlarsa, Türk ya da yabancı herhangi bir varlık, tek bir hisse senedi ya da tek bir endeks için dolayısıyla toplamda iki ya da üç veri kendileriyle bu grafik ya da değerleri paylaşabilirim. Yani daha sık paylaşım yapamıyorum çünkü önemli bir mesai gerektiriyor. Sanırım hak verirsiniz.
Yeni grafiğimiz altının bir süre dinlenmesinin sağlık belirtisi olacağının bir diğer kanıtını oluşturuyor. iki bin bir iki bin on bir arasındaki mükemmel yükselişi görüyorsunuz. iki bin yirmi üç senesine doğru bin altı yüz on dört değerinden başlayan günümüzdeki durumu ben bu yükselişi aslında çok benzetiyorum. Ve henüz işin daha başında olduğumuzu da düşünüyorum. Ancak iki bin bir iki bin on bir arasındaki döneme daha dikkatli baktığımızda turuncu daireler ile gösterilen üç ayrı dönemde gerileme yaşandığını ve yataya geçildiğini izliyoruz. Öyle ki bu dönemler bir seneye varan, hatta aşan uzunlukta dönemler. İstikrarlı ve uzun soluklu bir yükseliş için zaman zaman bu tür hazım dönemleriyle karşılaşılması son derece normal bir gelişme. sekizinci grafiğimiz logaritmik ölçekli ve iki bin yirmi başından itibaren oluşturuldu. Burada sol sütunda gösterilen siyah renkli gram altının Türk lirası değeri sağ sütunda gösterilen mavi renkli BIST yüz endeksi ile karşılaştırılıyor. iki bin yirmi iki ortasından iki bin yirmi üç başına kadar olan altı aylık dönemi işaretleyen bir numaralı kutuda BIST yüz endeksi. Son bir seneye denk gelen iki numaralı yani günümüzdeki kutuda ise gram altın daha çok kazandırdılar. Gram altının spot piyasadaki değeri günümüzde üç bin dokuz yüz altmış beş Türk lirası. BIST yüz endeksi ise dokuz bin yedi yüz iki seviyesinde. iki bin yirmi başından günümüze BIST yüz endeksi yüzde yedi yüz on dört yükselirken altının gram fiyatı ise yüzde bin yüz doksan yedi yükseldi. Arada altın lehine yüzde altmış sekizlik fark bulunuyor. Devalüasyon olursa bu fark büyüyecektir. Devalüasyon olmaması durumunda ise altının yatayda kalması, BIST yüzün biraz yükselmesi ve Türkiye'de yaşanan enflasyonun varlığını hissettirmesi gibi nedenlerle son bölümdeki açıklığın bir ölçüde kapanmaya yüz tuttuğunu görebiliriz. BIST yüz endeksi son büyük zirvesini Mayıs iki bin on üç tarihinde görmüştü. Bu tarihten günümüze altının çok daha iyi getiri sağladığını karşımızdaki grafikten görüyoruz. Öyle ki bu fark iki bin yirmi ortalarında dört nokta elli üç kata yükselmişti. Sonra iki bin yirmi üç senesi içerisinde bir nokta doksan beş kata düştü. Günümüzde ise yeniden altın lehine bir hareket yaşanıyor ve arada dört nokta sıfır dokuz katlık bir fark oluşmuş durumda. Bir ay öncesinde ise bu fark dört nokta otuz sekiz kattı. Altındaki kar realizasyonu nedeniyle burada yeni başlayan ufak bir gerileme söz konusu. BIST yüz endeksinin getirisinin altını yakalayabilmesi için aradaki bu dört nokta sıfır dokuz katlık farkı kapatarak dolar bazında bin yirmi ikiye ve Türk lirası bazında otuz dokuz bin altı yüz kırk yediye yükselmesi gerekir. Gelecekte bir gün Türk ekonomisi düzeldiğinde bu eşitlenme sağlanabilecek, hatta önemli bir miktar aşılabilecektir. Ancak henüz o günlerden çok uzakta bulunduğumuzu söyleyebilirim.
iki bin üç Mart'ından itibaren oluşturulmuş logaritmik ölçekli dolar cinsinden şimdiki grafikte A B D Dow Jones Endeksi BIST yüz endeksi ile karşılaştırılıyor. iki bin on üç Mayıs'ından sonra Türk ekonomisindeki bozulmanın hisse senedi performanslarını nasıl olumsuz etkilediğini görüyoruz. Günümüzde BIST yüz endeksinin dolar karşılığı olarak değeri iki yüz elli, A B D Dow Jones endeksinin ise kırk iki bin elli bir seviyesinde bulunuyor. Aradaki getiri farkı Dow Jones endeksi lehine üç nokta otuz altı kat. Türk ekonomisi düzeldiğinde hem bu fark kapanabilecek hem de BIST yüz endeksi iki bin on üç ve öncesindeki dönemde olduğu gibi getiri anlamında Dow Jones endeksini aşabilecektir. Elbette bu koşulun öncülü Türk ekonomisinin düzelmesidir. Karşınızdaki on birinci ve ilerleyen grafiklerde altın fiyatının orta uzun vadeli geleceğine dönük çok daha net tahminlerde bulunabileceğiz. Dow Jones Endeksi ve altının karşılaştırıldığı bin dokuz yüz yetmiş iki başından itibaren oluşturulmuş logaritmik ölçekli bu grafikte siyah renkli eğri bir ons altının değerini, mavi renkli eğri Dow Jones Endeksinin seviyesini gösteriyor. bir ve beş nolu çemberlerde altın, üç ve yedi nolu çemberlerde ise A B D Dow Endeksi getiri anlamında zirve değerlerine ulaşmış, iki, dört ve altı nolu çemberlerde ise altın ve Dow'un getirileri birbirlerine eşitmiş. iki bin yirmi beş senesi başında Dow'un getirisi altının getirisinin bir nokta altmış iki kat üzerindeydi. Geçen ay yirmi Nisan itibariyle bu fark bir nokta on sekiz kata yani yüzde on sekize gerilemişti. Günümüzde ise yeniden yükselmiş ve bir nokta otuz iki kata çıkmış durumda. Bu grafik üzerinden açıklayacağım ilk beklentim iki bin yirmi altı senesinin ikinci yarısında gerçekleşecek şekilde siyah renkli altın eğrisinin mavi renkli Dow endeksini yakalaması ve bunun bir nokta elli kat üzerine çıkması yönünde. Bu beklentimin gerçekleşmesi durumunda Dow Jones endeksi otuz altı binli seviyelere gerilerken altın fiyatı beş bin beş yüz dolar civarına yükselmiş olabilecektir. Sol ve sağ sütundaki ölçeklendirmeler arasında on katlık fark bulunuyor. Yani tarihsel olarak bakıldığında Dow endeksinin değerinin ortalamalar bazında altın fiyatının on kat üzerinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Birisi zirvesini bulduğunda diğerine alım fırsatı veriyor. İşte sepet oluşturmanın faydasını burada çok net görüyoruz. on ikinci grafiğimiz bir önceki grafiğin çok daha sadeleştirilmiş, son derece güzel ve özgün bir gösterimi. Burada altının ve Dow endeksinin getirileri birbirlerine orantılandılar. Bir önceki grafikte olduğu gibi bir ve beş nolu dönemlerde altın, üç ve yedi nolu dönemlerde ise Dow endeksi daha iyi getiri sağlamışlardı. Günümüzde ise Dow lehine bir nokta otuz iki katlık değerde bulunuyoruz. Grafiğimizi ileri tarihlerdeki tahminlerimi içerecek şekilde iki bin yirmi sekiz sonuna kadar uzattığımda ise karşımıza şu andaki resim çıkıyor.
İlk tahminimi iki bin yirmi altı senesi ikinci yarısı için beş bin beş yüz dolar olarak ifade etmiştim. Grafikte bunu sekiz nolu çember ve altın Dow oranı için bir nokta ellilik değer olarak görüyoruz. iki bin yirmi sekiz senesine denk gelen dokuz nolu çember içerisinde ise ikinci tahminim yer alıyor. Buna göre altın Dow oranının iki nokta sıfır kata yükselmesi durumunda Dow Jones Endeksi kırk beş bin dolar seviyelerinde bulunurken altının ons fiyatı dokuz bin dolara erişebilecektir. Yayının başında iki bin dokuz yüz doların altına inilmeyeceğini düşündüğümü ifade etmiştim. İşte bu açıklamamın nedeni şu anda karşımızda olan grafiğe dayanıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinden başlayan logaritmik ölçeklendirilmiş A B D enflasyonu düzeltmeli altın grafiği bu. Düzeltme geriye doğru uygulandığı için geçmiş fiyatlar yüksek görünüyor. iki bin altı yüz seksen iki ve iki bin yedi yüz otuz üçten geçen direnç hattını görüyorsunuz. Her ay A B D enflasyonu paralelinde bu hat yukarıya taşınıyor. Bir kaza olması durumunda iki bin dokuz yüzün altına sarkılsa bile grafikteki bu direnç hattının altına kesinlikle inilmeyeceği düşüncesindeyim. Altın fiyatı buralara değse bile çok kısa zaman aralığında kendisini yeniden yukarıya atacaktır. Dolayısıyla altın almak için fırsat kovalayanlara bu grafik bir fikir verebilir. Bu grafik paralelinde hedefi kendiniz belirleyeceksiniz elbette. on altıncı grafiğimiz bir önceki grafiğin logaritmik ölçeklendirilmemiş ve iki bin altıdan günümüze oluşturulmuş geniş ölçekli sürümü. iki bin yedi yüz otuz üç dolara denk gelen iki bin on bir tarihli zirvenin diklemesine nasıl aşıldığını ve bin dört yüz on altı, bin dört yüz seksen dört ile bin yedi yüz kırk iki seviyelerinden geçen yukarıya trendin nasıl önemli bir destek haline aldığını bize çok net bir şekilde gösteren bir grafik bu. Şu anda altın fiyatı noktasında soluklanma aşamasındayız. Dediğim gibi üç bin beş yüz dolarlık zirve seviye sene sonuna kadar görülemeyebilir. on yedinci grafikte A B D dolarının M iki emisyonundaki gelişmeleri görüyoruz. Mart iki bin yirmi beş itibariyle yirmi bir nokta yetmiş altı trilyon dolara çıkılarak pandemi dönemindeki zirve olan Nisan iki bin yirmi iki tarihindeki yirmi bir nokta yetmiş iki trilyonluk seviye artık aşılmış durumda. Dolar emisyonundaki bu gelişmeleri takip etmek önemli çünkü altın fiyatı ile arasında doğrudan bir ilişki bulunuyor. Altın hem emisyon miktarındaki artışa göre değer kazanıyor hem de eğer piyasa hareketleri destekliyorsa dolar emisyonuna olan oranı da yükseliyor. Günümüzde altın fiyatının dolar emisyonuna oranı sıfır nokta on dört seviyelerinde. Yakın tarihte dip nokta olarak iki bin yirmi iki Eylül'de sıfır nokta sıfır yetmiş beş ve zirve olarak da iki bin on bir Eylül'de sıfır nokta iki yüz seviyeleri görülmüştü. Şu an itibariyle bu iki seviyenin tam ortasında bulunuyoruz. Buradaki diklemesine yükselişe de dikkat ediniz. Altının soluklanma gereksinimi o kadar açık ki. Burada sıfır nokta yüz yirmi beş seviyelerine doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Ancak sonra iki bin yirmi altı senesiyle birlikte iki bin on birin zirvesi olan sıfır nokta iki yüzün tekrar görüleceği düşüncesindeyim.
on on beş yıl gibi çok daha uzun bir vade sonrasında ise altın dolar emisyonu olarak bin dokuz yüz seksenli yıllarda görülen ve hatta aşılan sıfır nokta beş yüz seviyelerine tekrar erişilebilir. Altın fiyatları açısından bir diğer önemli gösterge A B D ulusal borçlarının seviyesi. Günümüzde A B D ulusal borçları dolar emisyonunda çok üzerinde bir rakam olan otuz altı nokta yirmi bir trilyon dolar seviyesinde bulunuyor. A B D ulusal borçlarının altın fiyatına oranı yükseldiğinde altının ucuzladığı ve tersine bu oran düştüğünde ise altının pahalandığı söylenebilir. Tabloda son elli beş yıllık dönem içerisindeki veriler yer alıyor. Borç altın oranı bin dokuz yüz seksen yılında bir nokta otuz iki ile dip noktasını görerek en pahalı olduğu seviyeye ulaşmış. iki bin yılında ise yirmi nokta kırk ile zirvesini görmüş ve en ucuz olduğu dönemi yaşamıştı. Günümüzde on bir nokta altmış seviyesinde bulunuyoruz. Eğer iki bin yirmi sekiz senesi bitiminde A B D ulusal borçlarının altın fiyatına oranı yüzde on seviyesine gerilerse, günümüzdeki A B D ulusal borçlarının artış hızı kapsamında bu gelişmenin anlamı altın fiyatı için en az beş bin dört yüz seksen beş dolarlık bir fiyat anlamına gelecektir. Hele ki bu oran yüzde yedi buçuğa gerilerse bu durumda altının ons fiyatı yedi bin üç yüz on üçe, oranın yüzde beşe gerilemesi durumunda ise altının ons fiyatı on bin dokuz yüz altmış dokuz dolara yükselebilecektir. Bu rakamlar tahminden öte şartlı önerme anlamına geliyorlar. Eğer bu olursa sonuç bu olur şeklinde. Şimdi sıra son bölümümüze geldi. Buradaki tablolar ile bitiriyoruz. Fiziki altının toplam piyasa değeri yirmi iki nokta sıfır bir trilyon dolar. Bitcoin'in değeri ise altının yüzde dokuz nokta yirmi ikisine denk gelen iki nokta sıfır dört trilyon dolarlık değerde bulunuyor. Tüm akçaların toplam piyasa değeri ise altının yüzde on beş nokta on birine denk gelen üç nokta otuz dört trilyon dolarlık seviyeye tekrar yükselmiş durumda. Kağıt altının fiziki altına oranı da yükseliyor. Bu değer Ocak ayında yüz yirmi altı nokta yetmiş yediye bir iken günümüzde yüzde dört nokta yirmi dokuzluk yükselişle yüz otuz iki nokta yirmi bire bir seviyesine yükselmiş durumda. Buradaki değer üstel şekilde tırmanmaya başlarsa kağıt olarak tutulan sanal yatırımlar korkunç bir riskle karşı karşıya kalabilirler. Dolayısıyla gözden kaçırılmaması gereken çok önemli bir veridir. Dünya yurttaşlarının ve kurumlarının yatırım tutarlarına, içinde kaldıraçlı ürünlerin de bulunduğu kağıt artın miktarlarını da eklediğimizde dünyadaki altın yatırımının toplam büyüklüğü iki nokta doksan iki trilyon dolara ulaşıyor. Böyle baktığımızda Bitcoin'in toplam değeri altının on binde yedisinde ve akçaların toplam değeri de altının on bininde on biri seviyelerinde kalıyor. Altın yatırımının ne kadar öncelikli ve gözde bir yatırım çeşidi olduğunu buradan da bir kez daha anlıyoruz. Sanal altın dolayısıyla Bitcoin değil, kağıt olarak tutulan altın yatırımlarının bizatihi kendisidir.
Dünyada çıkarılmış toplam altın miktarı iki yüz on altı bin iki yüz altmış beş ton. Tablonun geri kalanını incelediğimizde iki bin yirmi dört yılı içerisinde altın fiyatlarında yaşanan yükselişin altının geri dönüştürülme miktarını yükselttiğini, altına yönelik mücevherat ve altın eşya talebinde azalmaya neden olurken altın yatırımına dönük talebi ise arttırdığını görüyoruz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerini altın stokları açısından değerlendirelim. Gelecekte olası bir devalüasyonu kestirmek için önemli bir gösterge niteliğini taşımaktadır. sıfır dokuz Mayıs itibariyle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezerv varlıkları yüz kırk dört milyar dolara gerilemiş durumda. Ancak son iki hafta içerisinde küçük çaplı yükselişlerin yaşandığını görüyoruz. Rezervlerin yüzde elli yedi nokta altılık bölümünü, yani yarısından fazlasını altın varlıkları oluşturuyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın günümüzde sahip olduğu altın miktarı sekiz yüz on üç ton. iki bin yirmi beş senesi başında ise bu miktar yedi yüz altmış iki tondu. Buna göre Merkez Bankası bu sene içerisinde altın rezervlerini yüzde altı nokta yetmiş altı oranında yükseltmiş gibi görünüyor. Altının değer kazanması, rezervlerin güçlü kalmasında en önemli etken. Grafiğe dikkat ediniz. Burada çubukların kırmızı renk ile gösterilen bölüm Merkez Bankası'nın sahip olduğu döviz varlıklarını, siyah renkli bölüm ise altın varlıklarını gösteriyor. Yani Merkez Bankası döviz rezervleri aslında iki bin yirmi senesindeki dip seviyeye gerilemiş durumda. iki bin yirmi senesinden günümüze dek olan dönem arasındaki yirmi altı milyar dolarlık farkın nedeni Merkez Bankası rezervlerindeki fiziki artıştan değil, altın fiyatlarındaki yükselişten kaynaklanıyor. Eğer altın fiyatı bu kadar yükselmemiş olsaydı rezervler çok daha zayıf bir görünüm sergileyecekti. Son olarak karşınızdaki tablo ile bitiriyoruz. İlk bölümde yerüstü altın stokları, alt bölümde ise yeraltı altın miktarları yer alıyor. Tablonun yanındaki küp de bu durumu izah ediyor. iki bin ondan iki bin yirmi dörde altına yönelik niceliksel talep her alanda artmaktadır. Ancak oransal dağılımları açısından mücevherat sektöründeki pay yüzde elliden yüzde kırk beşe gerilerken yatırım sektöründeki pay yüzde on sekiz buçuktan yüzde yirmi iki buçuğa yükselmiş durumdadır. Maden rezervi ilgili cevhere dönük madenlerin işletilen ya da fizibilitesinin tamamlanarak işletilmeye hazır olan miktarını gösterir. Bu açıdan altın rezervleri elli beş bin ton civarında bulunuyor. Resource yani maden kaynağı ise rezerv tutarının yanı sıra henüz fizibilitesi tamamlanmamış ya da günümüz şartlarında çıkarılması çok zor olan ya da çıkarılmasının yüksek maliyetlere neden olacağı maden sahalarındaki tahmini altın miktarını gösteriyor. Bunun miktarı iki bin yirmi dört sonu itibariyle yüz otuz iki bin ton civarındadır. iki bin on senesinden iki bin yirmi dörde yeryüzünde çıkarılan onca miktar altına karşın rezervlerin elli bir binden elli beş bine yükseldiğini fark etmiş olmalısınız. Önümüzdeki yıllarda da hem rezerv hem de maden kaynakları yeni keşiflerin yapılıp yeni maden sahalarının açılmasıyla büyük olasılıkla yükselmeye devam edecektir. Bu olasılığı da göz önüne aldığımızda yer altında çıkarılmayı bekleyen on beş ila otuz beş yıllık altın miktarı kaldığını söyleyebiliriz.
Fakat altının çıkarılma maliyetleri artık altına daha zor erişileceğinden dolayı yükselmeye devam edecek ve bu durum altın fiyatının yükselişini destekleyen bir diğer neden olacaktır. Görüşmek üzere. Sevgiler.